Şöyle de rengin güzelliğine. Henüz daha tam soğumadı. Ilık. Evet, elde ettiğim elma suları görüyorsunuz. Duruldukça süzülüyor. Rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bunu süzeceğim. Bu tortularından arındıracağım. Sonra tencerelerime alacağım. Kaynamaya bırakacağım. Önce şöyle zaten bakın. Makine şöyle tencereme tülbent geçirdim. Burada bunu süzdüm. Şimdi buradan da aktarıp tencereme süzeceğim. Yalnız tekerle biraz zor oluyor. Bırakıp o şekilde yapmam lazım. Evet, toplamda 9,5 litre elma suyu elde ettim. Bunları iki tencereme paylaştırdım. Çünkü büyük bir tencerem yok. İkisini bir aynı anda kaynatacağım. Eksildikçe birbirlerine aktarma yapacağım. Bir tencereye ilave edeceğim. Bakalım kaç litre pekmezim olacak.
Bu şekilde tortularını alarak temizleyeceğim. Şimdiden bile rengin güzelliğine bakar mısınız? Harika görünüyor. Aynı şekilde buradaki tenceremin de tortularından arındıracağım ve kaynamaya bırakacağım. Bakalım kaç saat sürecek. Uzun sürerse belki kapatmak zorunda kalabilirim. Yarın sabah devam edebilirim. Süzgeçle almak sonrasında daha iyi oldu. Çok suyunu almamış oluyorum bu şekilde. Şöyle neredeyse tortular bitmiş oldu. Bakın burada da aynı şekilde kaynamaya başlıyor şimdi. Şimdi yatmadan 1-2 saat bu şekilde kaynattıktan sonra sanırım yarın devam edeceğim işten sonra. Yaklaşık 1 saati geçti. Bu şekilde azalma oldu. Şöyle 1,5 saate ikisini de alarm kurmuştum. Şu anda ocağım kapandı ve devam kaynatmak istemiyorum. Çünkü yarın devam etmek istiyorum. Onun için ocağımı kapatacağım. Bunları da belki birleştiririm. Alırsa bunu buraya eklerim. Bu çünkü 5 litrelik tencere. Alırsa o şekilde yapacağım. Yarın inşallah işten sonra tekrar kaynatmaya devam edeceğim. Evet, tencereleri birleştirdim. 5 litrelik tenceremin hepsi aldı. Yaklaşık 4,5 litre havaya uçmuş oldu. Yani kaynaya kaynaya azaldı. Dediğim gibi geç olduğu için yarın devam edeceğim. Sonucunu merak ediyorsunuz biliyorum. Ben de merak ediyorum. İnşallah yarın paylaşacağım. Bu şekilde elma sularınızı da hazırlayabilirsiniz. Bakın. Sıcak halde kavanozlara doldurup, şişelere doldurup konservelik olarak kendi elma sularımızı hazırlayabiliriz arkadaşlar. Bu da size fikir olsun. Bakın rengin güzelliğine, berraklığına. Bakın rengin güzelliğine.
Bu şekilde elma suları da hazırlayabiliriz. Kaynattıktan sonra sıcak halde vakumlatabilirsiniz arkadaşlar. Şişelere doldurarak kendi organik elma sularımızı elde edebiliriz. Bakın bu ne arkadaşlar? Ne yaptım biliyor musunuz? Hani posası vardı ya, üzerindeki posaları almıştım. Biraz sularıyla birlikte kepçede gelmişti. Bunları da tekrardan küçük bir tencereye aldım. Kaynattım. Tekrar üzerinde oluşan posaları attım. Ve geriye kalan bu kadar meyve suyu ile elde ettim. Saf elma suyu biraz kaynattım. Soğuyunca dilerseniz soda ile karıştırıp içebilirsiniz. Muhteşem. <laughs> Yani gerçekten dilim dolaştı. Yani o kadar lezzetli oluyor ki %100 doğal elma suyu. Bu şekilde kendiniz de evde yapabilirsiniz. Şöyle gösterecektim size. Bu şekilde elma suyundan koyuyorsunuz. Daha sonra şöyle soda. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin mutlaka. Evet, mutlu sona dakikalar kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz rengin güzelliğini, kokusunu anlatamam. İnanılmaz güzel kokuyor, pekmez kokuyor bütün mutfak. Toplamda 5 saatte pekmezimi sonucuna gelmeye başladık. Şöyle tabağa aldım, kıvamını da kontrol edeyim diye size de göstermek istedim. Sizin fikriniz nedir arkadaşlar? Biraz daha kaynatayım mı? Siz ne diyorsunuz? Soğuyunca birazcık daha katılaşacak ama çok katı olsun da istemiyorum. Hadi bana fikir verin arkadaşlar. Bakın biraz soğudu. Şöyle katılaştı. Bence tam içmelik iyi diyorum. Ocaktan aldım. Böyle yapış yapış koyu kıvam olsun istemiyorum. Biraz soğusun. Kavanozlara aktaracağım. Ve mutlu son. Bakın 1 litreden fazla pekmez elde ettim. Yaklaşık 1 litre 300, 250-300 gram olması gerekiyor. Şöyle de rengin güzelliğine. Henüz daha tam soğumadı. Ilık.